Selam sevgili dostlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere 6 Mayıs Cumartesi'nin iddaa maç tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Sevgili dostlar, biliyorsunuz dün videomuzu paylaşamadık. Maçlar biraz sıkıntılı olduğu için video paylaşmadım. Ama 4 Mayıs aynı zamanda kuponumuz da kazandırmış oldu. Yani güzel bir şekilde aslında kuponlarda güzel gidiyoruz. Ama 4 Mayıs maçları gerçekten biraz sıkıntılı oldu ve bazı maçlarımız kötü geçti. O yüzden 4 Mayıs verdiğim tahminler, yani YouTube'dan verdiğim tahminler iyi geçmedi. Yani yarı yarıya geçti ama böyle kuponumuz iyi bir şekilde kazandırdı. Kuponlardan kazanmak istiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmında bizim herkese açık olan ücretsiz Telegram kanalımızın linki bulunmaktadır. Belki de yani bu 13-14 günde biz oradan toplamda 10 tane kupon verdik ve bunun 8 tanesi kazandırdı. Artık saymıyorum, yani bayağı kazana kazana gidiyoruz. Umarım böyle devam ederiz. Çünkü bazen de kaybedebiliyoruz ama genel olarak iyi bir şekilde kazanmaktayız. Telegram kanalımıza da katılabilirsiniz. Bir de arkadaşlar VIP Telegram kanalımızda rolling sistemini yapıyoruz. Rolling sistemi nedir arkadaşlar? Şöyle anlatacağım bunu kısaca sizlere. İsterseniz tabii ki de katılabilirsiniz oraya. Rolling şöyledir. 2 günde artık başladık. 15 gün içerisinde 15 TL ile başlıyoruz arkadaşlar. Bakın 15 TL ile başlıyoruz ve her gün bir tane tahmin veriyoruz. Yani en az 1.50 oranlı bir tane tahmin veriyoruz ve böyle kazana kazana gidiyoruz. Mesela diyelim ki bugün 15 TL ile başladık. 1.50 oranla 15 TL atıyoruz. 22 TL kazanıyoruz. İkinci gün 22 TL'yi atıyoruz. 33 TL kazanıyoruz. Üçüncü gün mesela 33 TL atıyoruz. 50 TL kazanıyoruz. Böyle böyle devam ediyoruz. Şu an rolling sistemimize 2 gündür başladık ve 2 gündür şu an kazana kazana gidiyoruz. Ve 15 gün sonra 15 TL ile 6331 TL yapmaya çalışacağız. Ve isterseniz mesela diyelim ki 7 güne kadar kazanarak geldiniz ve isterseniz parayı alıp çekilebilirsiniz. Mesela 15 TL ile 700 TL kazandınız. Parayı alıp çekilebilirsiniz veya 700 TL'yi hepsini atmayacaksınız. Diyelim ki 300 TL atacaksınız. Böyle yapabilirsiniz ve gerçekten çok karlı bir sistemdir. Yani rolling sistemi kayıp az oluyor ama kazanç çok oluyor. Yani böyle güzel bir sistemdir ve güzel bir şekilde de şu anlık rolling sistemimizde gidiyoruz. VIP Telegram kanalımızda ve VIP Telegram kanalımıza katılmak istiyorsanız açıklama kısmındaki herkese açık olan ücretsiz Telegram kanalımıza katılarak bizim ile iletişime geçebilirsiniz diyerek şimdi de hemen maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar 6 Mayıs sizlere 9 tane tahmin vereceğim. 9 tane tahmin hepsi bir tane kupon değildir. Bakın hepsi bir tane kupon değildir. Sizler buradan kombinler yapabilirsiniz. Yani ikili kombin, üçlü kombin yapabilirsiniz. Hepsi bir tane kupon değildir. Şimdi arkadaşlar ilk maçımıza geçelim. İlk maçımız ligimizden Antalyaspor ile Beşiktaş maçı. Çok güzel maç olacağını düşünüyorum ve baya böyle gollü maç olacağını düşünüyorum. Bunu şöyle değerlendireceğim.
Beşiktaş'ın 2 tane golünü almak istiyordum. Biraz oranı da yüksekti ve gelir de, yani gelebilir ama ben burada en mantıklı, böyle en garanti olsun diye alacağım tercih karşılıklı gol var olacaktır. Çünkü Antalyaspor kendi evinde her zaman güzel oynar ve kim olursa olsun bir tane gol atar. Geçtiğimiz maçta Karagümrük karşısında 1-0 kazandı. Yani böyle bir takımdır. Yani her zaman mesela evinde bir tane gol atar. Beşiktaş ise geçtiğimiz maçta Galatasaray ile oynadı ve 3-1 kazandı. Ve güzel, yani moralleri güzel Beşiktaş'ın ve bence burada kazanacaktır. İyi oynar diye düşünüyorum ve karşılıklı gol varın olacağını düşünüyorum bu maçta ben. 1.43 oranla burada karşılıklı gol var alacağım. İsterseniz bunu değerlendirebilirsiniz. Yani kuponunuza da bu maçı ekleyebilirsiniz. Diyerek şimdi ikinci maçımıza geçelim arkadaşlar. İkinci maçımız da ligimizden Adana Demirspor ile Alanyaspor maçı. Bunu şöyle alacağım ben. Baktım üstüne. Üstün oranı çok azdı arkadaşlar. Gerçekten 1.24 gibi 2.5 üstte oran açmışlar nesine de. Karşılıklı gol vara bakıyorum, 1.31 oran açmışlar. Çok böyle rezalet bir oranlar açmışlar. Ve bence bunu şöyle düşünüyorum. Yani iddaa siteleri de zaten biliyor bu maçın üst olacağını ve karşılıklı gol var olacağını biliyor. Ben burada mantıklı olarak 2.5 üst ve karşılıklı gol var olur alacağım. Yani karşılıklı gol var olursa üst de olacaktır. Yani zaten üstün oranı da azdı. Ya tabii yine de oran az diye garanti değil. Yani bunu da sizlere söyleyeyim. Ama genel olarak yani üst olacak bir maçtır. Burada ben böyle alacağım. 2.5 üst ve karşılıklı gol var olur alacağım. 1.42 oranı vardı. İsterseniz bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Adana Demirspor Kayserispor karşısında 5-3 kazanmıştı. Alanyaspor ise Ümraniye Spor karşısında 1-0 kazanmıştı ve biz Ümraniye maçına 2.4 oranla karşılıklı gol var yok almıştık biz o maça ve 1-0 bitti ve tahminimiz de gelmişti yani YouTube videomuzda. Güzel bir şekilde kazanmıştık o maçta. O yüzden bu maçı da ben dediğim gibi 2.5 üst ve karşılıklı gol var olur alacağım. Zaten o seçenek de var yani iddaa şeyinde göreceksiniz nesine de 2.5 üst olur ve karşılıklı gol var. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. İsterseniz bunu da böyle alabilirsiniz. Geçelim İngiltere Premier Ligi'ne. İngiltere Premier Ligi'nden her zaman bize kazandıran Manchester City ile Leeds United maçı. Manchester City gerçekten her zaman kazandırıyor. Yani en az böyle 3 tane gol atıyor maçlarında, 3 tane gol oluyor. Bence burada Leeds United'de böyle güçlü bir rakip olmadığı için 3 tane gol atar diye düşünüyorum Leeds United'e. Ev sahibi 2.5 üstüne alacağım burada ben. Çünkü Manchester City'ye bakıyorum, gerçekten çok iyi oynuyor. Maçları da çok iyi geçiyor ve şampiyon da olmak istiyor ligde. Ve bence burada kazanır diye düşünüyorum ve ev sahibi 2.5 üstüne aldım. Geçtiğimiz maçında da West Ham'a 3-0 kazanmıştı. Bence West Ham'a 3 tane attıysa, tabii ki de her maç aynı olmuyor ama Leeds United'de de 3 tane atar diye düşünüyorum. Leeds United'de Bournemouth karşısında geçtiğimiz maç çok kötü bir şekilde yenildi. 4-1 yenildi Bournemouth'a. Ve bence burada dediğim gibi Manchester City kazanır ve en az 3 tane de gol atar diye düşünüyorum. Ev sahibi 2.5 üstünü 1.44 oranla bu şekilde değerlendirdik. Geçelim Liverpool ile Brentford maçına. Bunu şöyle alacağım. Liverpool geçtiğimiz maçta Fulham karşısında 1-0 kazandı ve galibiyet gerekiyor yani. Çünkü Avrupa için, Şampiyonlar Ligi için Liverpool için galibiyet gerekiyor. Yani ligde biraz yükselmesi gerekiyor Liverpool'un ve burada bence kazanır. Ve en az 2 tane de gol atar. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstünü alacağım burada ben. 1.42 oranı vardır. Çünkü Liverpool için gerçekten çok önemli bir maçtır ve kazanması gereken, ligde de biraz puan olarak öne gitmesi gerekiyor. Çünkü Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi için önemli bir maçtır. Yani Liverpool için önemlidir. Burada bu şekilde değerlendireceğim arkadaşlar. Liverpool geçtiğimiz maçta dediğim gibi Fulham karşısında 1-0 kazandı. Brentford ise Nottingham Forest karşısında 2-1 kazanmıştı. Çok zorlu bir maç olacak ama Liverpool en az 2 tane gol atarak kazanır diye düşünüyorum. Bunu da böyle değerlendirdik. Geçelim Fransa Ligi'ne arkadaşlar. Fransa Ligi'nden Nice ile Rennes maçı vardı. Burada baktım arkadaşlar, gerçekten sıkıntılı maç olabilir. Çünkü Nice'in maçları genelde 1-0 gibi bitiyor. Geçtiğimiz maçı da öyle bitti. Troyes karşısında 1-0 kazanmıştı. Rennes ise Angers karşısında 4-2 kazanmıştı. Burada şöyle alacağım. Rennes korner konusunda çok iyidir. Rennes her zaman korner çıkartır. Burada ben 8.5 üst korneri alacağım arkadaşlar. 1.40 oranla Nice de karşılık verir kornerde ve 8.5 üst kornerin olacağını düşünüyorum burada. İsterseniz 1.40 oranla 8.5 üst korneri bu şekilde alabilirsiniz. Geçelim Lens ile Marsilya maçına. Lens geçtiğimiz maçta Toulouse karşısında 1-0 kazandı. Marsilya'da 2-1 kazanmıştı. Geçtiği maçında kazandılar. İki tane kazanan takım diyebiliriz. Lens kendi evinde güzel oynar. Yani en az bir tane atar. Burada bir tane gol bekliyorum. Marsilya'dan da gol bekliyorum. Ve burada karşılıklı gol varın daha mantıklı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. 1.47 oranla bunu bu şekilde değerlendirdim. İsterseniz bunu da böyle alabilirsiniz. Geçelim İspanya Ligi'nden kupa maçına arkadaşlar. Real Madrid ile Osasuna maçı. Burada ben 2.5 üstüne alacağım. Çünkü Real Madrid geçtiğimiz maçında kaybetti. Çünkü niye? Kadrosu iyi değildi. Yani kadrosu yedek kadroyla çıkmıştı ve burada şöyle alacaksınız. Kadrosu eğer yine yedek kadrosu iyiyse bence almayın derim burada. Çünkü yedek kadro ile olunca Real Madrid oynayamıyor. Mesela Benzema, Vinicius Junior onlar falan olmayınca, mesela Modric falan bunlar olmayınca gerçekten Real Madrid sıfır yani hiçbir şekilde oynayamıyor ve kaybediyor. Geçtiğimiz maçında da Real Sociedad'da 2-0 kaybetti. Osasuna ise Barcelona'ya 1-0 kaybetmişti.
Burada dediğim gibi 2.5 üstünü alacaksınız ama dediğim gibi kadroyu gördükten sonra. Bence burada kadro tam full bir şekilde çıkar. Çünkü kupa maçı olduğu için önem verecektir. Ve en az 2 tane 3 tane gol atar diye düşünüyorum Real Madrid'in. Osasuna da karşılık verebilir mi? Verebilir karşılık ama ben burada direkt 2.5 üstünü bu şekilde değerlendirdim. İsterseniz bunu da böyle alabilirsiniz. Geçelim İtalya Ligi'ne arkadaşlar. İtalya Ligi'nden Roma ile Inter maçı vardı. Çok zorlu bir maç olacaktır. Yani Inter güzel oynuyor. Gerçekten güzel oynuyor. Geçtiğimiz maçında da çok güzel bir şekilde oynadı ve kazandırdı da yani Verona karşısında 6-0 kazandı. Roma ise Monza ile 1-1'e bitti. Roma her zaman söylerim böyledir. Yani bu videoda belki de duymuşsunuzdur. Kaç kere söyledim. Roma her zaman 1-1'e biter. Yani skoru her zaman koruyan bir takımdır. Mesela bir tane gol attı mı maç öyle de bitiyor. Eğer böyle Avrupa Ligi falan değilse, mesela Avrupa Liglerinde öyle değil. Avrupa Liglerinde farklı oluyor mesela. O yüzden kendi liginde böyle mesela skoru koruyan bir takımdır. Mesela bir tane atar. Mesela ya da yeniliyorsa mesela diyelim 1-0 yeniliyor. Bir tane atar öyle de biter maç. 1-1 biter mesela. Monza maçında öyleydi. İlk yarıda 1-1 bitti maç mesela. O yüzden ben burada tarafına falan gitmeyeceğim. Korner alacağım. Çünkü iki takım da güzel korner çıkartan takımlardır. Roma olsun, Inter olsun korner çıkartıyor. 8.5 üst korneri 1.42 orandan alacağım arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir maç olacağını düşünüyorum. O yüzden burada böyle bastırırlar birbirine ama böyle gol bulmada zorlanırlar ve korner çok çıkar diye düşünüyorum. Bunu da bu şekilde değerlendirdik arkadaşlar. Geçelim son maçımıza. Son maçımız da İtalya Ligi'nden Cremonese ile Spezia maçı. Cremonese artık ligde yani düştü, yani kümeye düştü. Ve Spezia'nın bir umudu var. Yani zaten 27 puanı var. Verona'nın da 27 puanı var. Eğer bu maçı alırsa 30 puan ile ligde kalabilir. Yani biraz da şey yapsa ligde kalabilir. Gerçekten kalabilir. Çok önemli bir maçtı Spezia için. Geçtiğimiz maçında çok mücadele verdi Atalanta karşısında. 3-2 yenilse de çok mücadele verdi ve bayağı da kaçırdı. Yani kaçan net pozisyonlar bayağı oldu. Cremonese ise Milan karşısında 1-1'e kalmıştı. Bunu şöyle alacağım. Riski sevmiyorsanız karşıtı golü varı alabilirsiniz. Yani karşıtı golü var olur. Cremonese öyle bir takımdır ki kim olursa olsun gol atabiliyor. Yani gerçekten atabiliyor, öyle bir takımdır. Ama burada artık kümede yani böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Çok böyle mücadele vereceğini düşünmüyorum. En az bir tane gol atar. Spezia'da gol atar diye düşünüyorum. Ama ben burada şöyle değerlendireceğim. Riski seviyorum. Genelde riskli de oynarım. Maç sonucu 2'ye alacağım arkadaşlar. 2.63 oranı vardı. Çünkü Spezia burada ligde kalmak için gerçekten çok böyle mücadele verecektir. İyi bir şekilde oynar ve kazanır mı? Kazanabilir. Gerçekten kazanabilir. 2.63 oranla ben burada maç sonucu 2'ye alacağım. Yani Spezia'nın galibiyetini alacağım. İsterseniz siz de bunu böyle sistem kuponlarınıza ya da sürpriz kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir tercih olacaktır.
Evet arkadaşlar, maçlarımız bu şekildeydi. Umarım hepsi istediğiniz gibi gelir ve dediğim gibi açıklama kısmındaki herkese açık olan ücretsiz Telegram kanalımızdan da kuponumuzu vereceğiz. Gerçekten güzel bir şekilde de kuponlardan kazanıyoruz. Sizler de kuponlardan faydalanmak istiyorsanız oraya katılabilirsiniz. Bir de kanalımıza abone olmayı ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten beğeniler bizim için çok önemlidir. Beğeni atarsanız bizler için iyi olacaktır diyerek gelecek iddaa tahminlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.